Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere L P G'den benzine dönüş adlı bir video çekeceğim. Ee, bunu çekme sebebim, e, bildiğiniz üzere birçok arkadaşımız L P G'den benzine geçiş yaptı. Bunların içinde bir tanesi de benim. Ee, bazı sorunlarla karşılaşmış birkaç arkadaşımız. Bununla ilgili de benden bilgi almak istediler. Ee, ben kendilerine yardımcı oldum. Hani sizlerin de başına gelmemesi, gelmemesi adına ya da geldiyse sizler de kendi çözümlerinizi üretebilmeniz adına bu videoyu çekiyorum sizlere. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olaraktan ve bildirim zillerini açarsanız eğer sizler de bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar L P G'den e, benzine dönüş yapan arkadaşlar da öncelikle e, benzin pompasının etrafındaki e, O-ring'den kaynaklı e, benzin kokusu veya benzin akması gibi sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Bunun ana nedeni benzin pompasının etrafındaki O-ring'in yırtılması ya da deponuzun ağzına kadar tam full bir seviyede doldurmanızdan kaynaklı. Depo seviyeniz şu şekildeyse arkadaşlar, bildiğiniz üzere depo giriş, e, benzin giriş yeri burada. Şimdi burada bir litrelik bir, e, bir buçuk litrelik bir benzin kalıyor arkadaşlar o depoyla arada. Bu da arkadaşlar aracınızda depoyu fulllediğinizde benzin pompasının etrafındaki O-ring'den akaraktan aracınızın sağ arka tekerinizin tam ön tarafına doğru bir benzin akmasıyla karşılaşabilirsiniz. Ya da aracınızda benzin kokusu da alabilirsiniz. Bu tarz durumlarda mutlaka ve mutlaka ihmal edilmeden arkadaşlar aracınızın benzin O-ring'ini değiştirmeniz gerekiyor. Aracınızı fullemeden önce arkadaşlar arka koltuğu çıkartın. Ee, Haliflex'i kaldırdığınızda altında bir siyah kapak göreceksiniz. Bir tornavida yardımıyla çıkartın. Aracınızın deposunu fulllediğinizde bir on dakika stabil bir yerde sağ bir yere çektiğinizde görebilirsiniz. Orada eğer bir ıslanma gibi ya da terleme gibi bir durum olursa eğer mutlaka ve mutlaka aracınızın o O-ring'ini değiştirmek zorunda durumdasınız arkadaşlar. Çünkü hem deponuz hava alacaktır. Bu da yakıtınızı etkiler. E, ayrıyeten de aracınızda e, istenmedik maddi hasarlı ya da manevi olaraktan da sizler için e, hasarlı durumlar oluşabilir. Eğer aracınızda e, bazı arkadaşlardan almış olduğum ikinci videoda, ikinci e, mesajda yani bilgi olaraktan e, bana da söyledikleri şu: aracım fabrika verilerinin çok üstünde yaktığıyla ilgili bilgilendirmeler sunuyorlar, bana sorular yöneltiyorlar. Ben de e, hani biraz araştırma yaptım ve e, hani kendi deneyimlerim olaraktan sizlere e, birkaç bilgilendirme yapacağım. Bunları mutlaka ve mutlaka eğer aracınız benzinde e, çok yakıyorsa mutlaka özenle dinlemenizi tavsiye ederim sizlere. Çünkü sizlere bu e, yol yakıt olaraktan e, geri dönecektir.
Şimdi arkadaşlar, eğer aracınız fazla yakıyorsa bunun birinci ana sebebi hava filtrenizin tıkalı olmasıdır arkadaşlar. Ben daha önceki videolarımda söylemiştim sizlere, hatırlarsanız eğer. L P G'li araçlarda hava filtrenizi kırk binde dahi değiştirebilirsiniz, elli binde dahi değiştirebilirsiniz diye. Çünkü e, hava yakıt karışım oranları e, L P G'de daha az ihtiyaç duymaktadır. Ama benzinde ise tam tersidir. on dört hava yedi birim e, yakıt olaraktan duymaktadır. Eğer bunun altına düşerse aracınız fakir karışımda kalacağından dolayı hem arıza lambası yakacaktır hem de aracınızın daha çok yakıt yakmasına sebep, sebep verecektir. O yüzden hava filtrenizi mutlaka mutlaka her on bin bakımda bir değiştirmeniz gerekmektedir. Eğer L P G'ye devam ediyorsanız bunu ne kadar uzatırsanız yakıt oranlarınız da o kadar düşecektir arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz. Ee, yani bunun e, demek istediğimi anlamışsınızdır. İkinci sebep arkadaşlar, e, aracınızın oksijen sensörünün arızalı veya kirlenmiş olması durumlarında yüzde yirmi beş otuza yakın e, yakıt fazlalığınız olabilir. Bunu da arkadaşlar e, oksijen sensörlerinizi kendiniz de sökerekten e, limonlu su ile e, beklettiğinizde bir yarım gün bir gün beklettiğinizde arkadaşlar, hani tabii ki bunu e, sensörünüzden vazgeçmişseniz öyle söyleyeyim ben size. Ben kendim yapıyorum, hani e, zararlı olabilir ya da olmayabilir. Zirkoryum var. Zirkoryumun üstünde e, tutunan o yanmamış yakıt tanecikleri mi diyeyim ya da yakıttaki demir tozu mu diyeyim. Bunlar üstüne yapışıyor. Bu üstüne yapıştığı zaman da sadece ve sadece e, yani bu kimyasal maddelerle sökebiliyorsunuz. Silmeyle veya da başka bir şeyle sökemezsiniz. Belki oksijen sensörünü görmüşsünüzdür. Arada tırnakları vardır bu şekilde. Oradan e, içeri hava e, yanmamış hava oranını hesaplar. Ona göre E Q Y'ye bildirir. E Q da ona göre enjektörlerden yakıt püskürtmesini sağlar. Ben kendim e, limon suyu veya e, Asperox gibi e, o maddelerle sıkıyorum ve üstüne balata spreyiyle temizliğini yapıyorum. Hani sizin tercihinizdir. Sensörlerinizle ilgili normalde e, bunların farklı işlemleri bulunuyor. Ama şunu söyleyeyim ben sizlere, yani ben faydasını gördüm arkadaşlar. Sizler için de sizlere de denemek ya da denememek sizlere kalmış. Sorumluluk tamamen size ait. Ee, üçüncü olaraktan arkadaşlar, hava akış metrenizin arızalı olması durumlarında ya da kirli olması durumlarında arkadaşlar aracınıza yine yakıt fazlalığı gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz.
Ve keza M A P sensörü de emme manifoldundan almış olduğu hava miktarını tam hesaplayamadığından dolayı bu gelen yakıt karışım oranlarını, mesela hava filtresinden e, giren havayı hava akış metre ve M A P sensörü çarpanlarına ayırır ve bunu oksijen sensöründen çıkan veriyle çarparaktan e, enjeksiyon milisürenizi düşürür ya da yükseltir arkadaşlar. Kısacası böyle açıklayayım ben size. Bu da eğer eşit olmazsa aracınızda fazla yakıt gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. E, bir diğer sebebi arkadaşlar boğaz kelebeğinizin kirli olması ve E G R valfinizin alt devirlerde bir miktar daha dahi olsa açık kalması. Özellikle şuradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer alt devirlerde aracınızda hafiften dahi olsa hani biraz sarsıntılı çalışıyorsa mutlaka mutlaka cihaza bağlayıp açıklık oranlarını kontrol etmeniz gerekmektedir. Bunun birçok sebebi olabilir. Motor kulakları gibi e, sebepler de olabilir ama cihaza bağlayıp E G R valfinizin e, yüzde açıklık, yüzdelik bir açıklık oranı söyler size. Eğer rolantide çalışırken o oranları e, yüzde üçe kadar stabil olaraktan kabul ediyorlar. E, ama yüzde üçün üstünde e, aracınızda E G R'sinin değişmesi gerekebiliyor veya temizlenmesi gerekebiliyor. E, eğer bu tür bir durumda da aracınızda fazla yakıt gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer sebebi de kirli enjektörler veya e, kirli e, benzin e, filtresi. Şimdi söyleyemeyecektim <laughs> neredeyse. Ee, arkadaşlar kirli benzin filtresi de aracınızdan gelen yakıtınızın az gelmesi sebebiyle e, bu tür bu tarz durumlarda da aracınızın fazla yakmasına sebep olabilir. Ya da arızalı geri dönüş valfi deponun içinde biliyorsunuz ve e, keza e, benzin pompası da e, bu tarz sorunları açabilir. Eğer aracınızın yolda giderken çok hızlı e, yakıtınızın düştüğünü, e, fabrika verilerinin üstünde yaktığınızı düşünüyorsanız, mesela örnek olarak şu şekilde söyleyeyim sizlere. Aracınızı bir yüz kilometre kadar stabil olaraktan kullanmaya çalışın. Hani ortalama bir düzlükte, hani düz olan bir yerde kullanmaya çalışın. Hani bir ilçeler arası, il arası gittiğinizde mutlaka vardır, böyle deneyebileceğiniz yerleriniz vardır. Oralarda kullanmaya çalışın. Eğer fabrika verilerine bakın arkadaşlar. Fabrika verilerinizin eğer yakın bir değerdeyse bir sıkıntı yoktur. Ama fabrika verilerinden üç litre, iki litre eğer fazlaysa ve siz stabil olaraktan gayet aracı yormadan normal olaraktan kullandıysanız ya baskı balatanızda sıkıntı vardır, aracınızı çok yaktırıyordur ya da e, bu saymış olduğum ara sebeplerden kaynaklı olabilir.
Eğer bu tarz e, sıkıntılarınız varsa da bu söylediklerimi kontrol ederekten araçlarınızdaki sıkıntıları çözebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka mutlaka e, bu söylediklerime çok dikkat edin arkadaşlar. Ve şunu da değinmek istiyorum. Eğer e, aracınızı benzinde kullanıyorsanız arkadaşlar mutlaka mutlaka aracınızın buji kontrollerini her yirmi bin otuz binde bir yapın arkadaşlar. Şimdi hani yirmi binde otuz binde buji mi değişir diyen olan arkadaşlar olacaktır. Arkadaşlar siz örnek veriyorum otuz binde bir bujinizi değiştirdiniz ya da yirmi binde bujinizi değiştirdiniz. Bujiniz X para. Eğer aracınız fazla yakıt yakarsa zaten siz onu bir senede çıkartıyorsunuz. Yani o kullanımda e, siz o parayı çıkartıyorsunuz. Yani siz aracınızı hem yormadan hem de e, parçanızı değiştirerekten sürüyorsunuz. O şekilde düşünün. Kendi, kendi kendine amorti ediyor. Örneğin hava filtresi. Yani şu günümüz şartlarında elli T L altmış T L bir hava filtresi. Ortalama on binde değiştiğinizi fark edin arkadaşlar. Sizlere her depo fullemenizde sadece iki lira kar ettirse siz aracınızı hem yormadan kullanmış oluyorsunuz hem de aracınızı bir elemanını, bir ekipmanını vermiş olduğunuz paradan değiştirmiş oluyorsunuz. O şekilde düşünebilirsiniz. Her depo doldurmanızda sadece iki lira fark etse. Bu da her depo kullanmanızda kilidi filtre max, ben size şunu söyleyeyim, minimum garanti ediyorum sizlere on liraya kadar farklar oluşturabilir sizlere. Her depo yani bir buçuk litre, iki litre e, bunlar e, yani yakabileceği oranlarda daha fazla oranlardır. Hatta daha fazlası da vardır arkadaşlar. O yüzden hani bunlara dikkat edin. Aracınızı stabil kullanmaya, yavaş kullanmaya, e, devriniz düşük, vitesiniz yüksek şekilde kullanmaya çalışın. Ta, ben bunu söyledim ama şey de yapmayın arkadaşlar. Hani üçte gidecek yolu beşte de gitmeyin. Şanzımanınıza zarar versiniz. Ortasını ayarlarsınız artık. E, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka mutlaka aracınızdan fren yapmaktan e, çekinin. Yani çok fren yapmayın. E, bu fren yaptığınızda e, ve ani gaz verişlerinizde aracınız iki katı daha çok yakmaya başlayacaktır. Aracınızı boş viteste kullanmayın arkadaşlar. Devamlı viteste kullanın. Hani aracınızı yolda giderken hani boşa atmayın ya da rolantide aracınızı çok bekletmeyin. Sabahları ilk çalıştırdığınızda aracınızı yani maksimum kırk saniye kadar, çok soğuk havalarda belki bir dakika, hani bir dakika çok büyük bir rakam da e, rolantide bekletiniz. Onun üstünde bekletmemeye çalışınız. Yani söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Eğer bu tarzda sizlerde bir sıkıntılarınız varsa, eğer araçlarınızda bu tarzda sıkıntılar yaşıyorsanız bu dediklerimi kontrol ederekten aracınızın hem az yakmasını hem de sağlıklı bir şekilde, stabil şekilde çalışmasını sağlarsınız. Eğer aracınız, şunu da söylemek istiyorum sizlere. Hani ben kendim denedim. Aracınız L P G'de arkadaşlar, örnek veriyorum elli kuruş yakıyorsa, örnek veriyorum tamamen bu. Benzini geçtiğinizde elli yedi kuruş yakar, elli sekiz kuruş yakar, üstüne çıkmaz. elli yedi kuruş yakar.
E, şehir içi tabii ki bu daha düşecektir e, arkadaşlar. Yani ben mesela e, elli bir kuruşları, elli kuruşları, hatta kırk dokuz kuruşlara kadar benzinde düşürdüm arkadaşlar. Yani yüz kilometrede altı litreler falan e, o şekilde e, gördüm. altı bir, beş nokta dokuz, yani o ara yola bağlı olaraktan hani benim bulunduğum yer rakımlı biraz. Hani belki e, denize yakın bir düz bir yerde olsam daha da düşük olacağına inanıyorum. Tabii ki e, bastığım yerler de oldu. Bastığım yerlerde de e, inanın on dört litrelere, on üç litreleri gördüm benzinde. E, yüz yirminin üzerinde aracınızı kullandığınızda arkadaşlar emin olun ki e, bu yakıtınızın ya, ya da deponuzdaki e, yakıtın göstergeden kontrol ettiğinizde bu şekilde düştüğünü, bu şekilde düştüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde pat diye düşmeye başladığını da görebilirsiniz. Hani e, eğer hani bazı arkadaşlar diyecek ya abi ne kadar detaylı anlattın, yani bunları anlatmana gerek yoktu falan, herkes biliyor. Hani ben sizlere sadece bilgilendirme amaçlı bu tarz videolar çekiyorum. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Yani faydalı olmuyorsa da geçersiniz zaten, izlemezsiniz. Ona inanıyorum. Ee, abone olaraktan arkadaşlar kanalıma destek olabilirsiniz. Ben sizler için bu videoları çekiyorum. Bildirim zillerini açarsanız bu tarz videolardan her zaman sizler de haberdar olabilirsiniz. Ee, ayrıca e, araçlarınızla ilgili sıkıntılarınız varsa detaylı bir şekilde yazarsanız arkadaşlar. Yani detaylı bir şekilde yazarsanız ve arıza kodlarını da eğer e, yazarsanız ben sizlere nokta atışı olaraktan yardımcı olmaya çalışırım. Tabii ki hani ben görmeden e, sizlere e, mantıken hani bilgilerime dayanaraktan sizlere bilgi paylaşıyorum. Oralardan da çıkmayabilir. E, bunu da belirtmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler. Umarım videom sizler için faydalı oluyordur.